Hayvanların kafesleri. Küçük tavuklar var. Böyle.
Yavru da var.
Cins tavuklar var yani burada. Çok cinsler, çok cinsler.
Küçük de var orada. Orada bebek de var.
Hı hı. Oo, bizi görünce ötmeye başladı. Ah, burada da tavus kuşları var.
Bu yavru mu?
Değişik. Oo, çok güzeller. Şu ikisi harika.
Gel.
Burada da horozla tavuklar var.
Burada da tavuk kuşu var.
İki tane.
Tavuk kuşu.
Burada da büyük bir, çok güzel bir tavus kuşu var. Hadi bize kanatlarını aç.
Evet.
Kuyruğunu aç, bize göster kendini.
Şurada da bir tane yatıyor.
Evet, o onun eşi. Hadi aç tavus kuşu. Şu kuyruğunu bize açıp gösterir misin? Çok güzelsin ya.
<laughs> Çok çok komik.
O eşi de yatıyor.
Evet.
Eşi de burada yatıyor. Çok güzel. Yerleri serin. Serin serin yatıyorlar.
Ben
Ama sevemeyiz çünkü kafesin içindeler. Çok da güzeller.
Bu hangi kuşun tüyü?
Aa, bir tavus kuşunun olabilir. Ne diyorsun sen? Ne diyorsun? Neden ötüp duruyorsun? Selam mı veriyorsun bize? Merhaba. Ah, o da ona veriyor şimdi selam. Birbirleriyle haberleşiyorlar. İşte böyle güzel.
Yavru da var.
Çok güzel böyle bir alan.
Bir sürü yavru var. Yavru, yavru, yavru. Neden bu yavru tek başına?
Onu o ayrı demek ki. <laughs> Hadi, hadi size iyi günler.